Hepiniz destansı, dehşet, mükemmel ötesi bir fut draft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İstediniz istediniz ve işte sonunda inanılmaz efsanevi bir fut draft videosuyla karşınızdayım. Bugün kaç milyon coins harcayacağım hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok ama yardıracağız. Bu videolara bayağı bir coins harcaması yapıyorum ve bayağı keyifli oluyor. O yüzden 2500 beğeni yapalım hemen arkadaşlar. Like'ları yardırın. Fut draft videolarını özlediğinizi gösterin bana ki ben daha fazla yapayım yani. Haftaya bir daha gelmesi için hemen like'larınızı yardırın. Ve hala bu kanala abone değilseniz ve FIFA Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. 3 gündür bilgilendirme yapıyorum. Yani yoruldum bilgilendirmeden ama çok işinize yaradığını biliyorum. Yorumlarınızı görüyorum. Bir ay önce başladım ama mükemmel benim için. Çok şey öğrendim diyenler falan var. Çok hoşuma gidiyor bu yorumlar. O yüzden abone de olun, bildirimleri de açın ki videoları da kaçırmayın. Hem de FIFA Mobile oynuyorsanız yani işinize bayağı yarayacak. O zaman arkadaşlar önce dizilişlerimiz gelsin. Sonrasında bakalım kadromuzu kuralım. Çok fazla pahalı oyuncu geleceğini düşünüyorum. Çok fazla pahalı oyuncu olacak. Umarım maçı berabere kalmayız veya kaybetmeyiz. Gerçekten bugün kazanmak çok gerekli. Kesinlikle kazanmamız lazım. Bakalım neler olacak. Hadi dizilişlerimize geçelim. Şöyle inanılmaz güzel bir diziliş gelir mi? 4-2-4 en sevdiğimiz diziliş. Hadi güzel de bir kadro olsun. Hadi güzel de bir kadro olsun. Şu kadro gerçekten çok güzel olacak. Hadi abi ne olur çok güzel bir kadro olsun. Hemen o zaman arkadaşlar ana kadromuzdan bu dizilişimizi seçelim. Sonrasında kadromuzu kurmaya başlayalım. Hemen geliyoruz dizilişlerimize ve hemen 4-2-4 dizilişini en baştaymış zaten. Hemen 4-2-4'ümüzü seçtik gayet güzel bir şekilde. Oha, kadronun herkes mükemmel bir düzene oturdu. Bu kadro ne biçim bir kadro oldu. Hemen arkadaşlar o zaman ana kadromuza gelelim. Yani oyuncularımızı açalım bakalım. Kimler gelecek? Dehşet oyuncular bekliyorum. Evet arkadaşlar bakalım ilk oyuncumuz kim olacak? Sol stoperle başlayacağım. Sol stoperde Cafu geldi. Sağ bek 2 tane, sol bek 1 tane geldi ama ben stoper alacağım. Direkt Upamecano ile başlıyorum. Direkt kaleciye geçiyorum sonrasında bu arada. Haydi bakalım kalecimiz kimmiş? Onana, Mandanda, Hradecky falan var. Yani Mandanda'nın şu kartı şu an oyunda olmaya da bilir mi acaba? Yok, bütün öyle oyuncular oyunda mı? Bir bakmam lazım ya. Mandanda varmış oyunda. Alacağız Mandanda'yı. Bakalım ne getirecek başımıza. Çok merak ediyorum. Mandanda'yı da aldık. Ve sağ merkez orta sahayı seçeceğim bir de. Bir orta saha, bir kaleci, bir stoper seçmiş olacağız. Haydi bakalım kim geliyor? Salih Özcan var, Fabian Ruiz var, Thiago Alcantara var. Yani aslında şu Fabian Ruiz çok güzel görünüyor. Umarım da kartı pazarda vardır. Bütün oyunculara böyle tek tek bakmak istemiyorum. Thiago Alcantara da güzel görünüyor ama daha önceden sanki fotoğraf da almıştık. Bugün de PSG'nin maçını izledim. Messi bir gol 2 asist, Mbappe 2 gol 1 asist yaptı. Hep beraber gol attılar. Fabian Ruiz de müthiş oynadı. O yüzden alacağım. Gerçekten iyi bir oyuncu. Fabian Ruiz'i de aldım. O zaman arkadaşlar şimdi bu 3 oyuncuyu sizlerle birlikte hemen pazardan da alalım. Bu kartlarını da alabiliriz. Biliyorsunuz istediğimiz kartını alabiliyoruz oyuncuların. Daha iyisini de daha kötüsünü de alabiliyoruz. Ama özellikle coinsimiz yettiğince en iyilerini almaya çalışıyoruz ve pazarda varsa hadi gidelim bakalım. İlk olarak Upamecano gelecek. Hadi abi pazara geliyoruz. Upamecano gelsin bakalım. Arama kısmına geliyorum ve Upam yazıyorum arkadaşlar, buraya arattık ve bakalım arkadaşlar. Bu arada emirlerimde bir sürpriz var. Nasıl ya? Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar oyundan kart silinmiş, şaka mı bu? Ya şaka mı arkadaşlar bu? Var abi, oyunda olması <laughs> lazım kartın, nasıl yok? Arkadaşlar kartı sanırım oyundan silmişler. Ben anlamadım. 82'lik umarım pazarda vardır bu arada. Yoksa hiçbir şekilde alamayacağız. Varmış. Yani aldım Upamecano'yu ama inanılmaz sinirlerim. Yani sinirlendim şu anda. Gerçekten sinirlendim. Sıradaki oyuncumuz Mandanda. Yani 82'lik stoperle oynayacağız. Bir de inanılmaz pahalı oyuncular gelecek bu videoda. 9 milyon 400 bin coins'te Mandanda'ya verdim ve ilk 10 milyon coins'imizi şu anda harcamış olduk arkadaşlar. Ve umarım Fabian Ruiz vardır. Bu arada gerçekten çok olmasını istiyorum Fabian Ruiz'in. Hemen arkadaşlar takım seçeceğim direkt PSG olarak ve bu kartına direkt gireceğim. Çünkü Fabian Ruiz'i ben isim arayarak bulabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü i harfi falan bir garip o adamın. Geldik, bakıyoruz. Arkadaşlar ben 13,5 milyon teklif veriyorum. En pahalı teklif hatta. Hadi 14.400 ya. En pahalıdan verin abi, alayım ya. Yemin ediyorum alacağım ya. Arkadaşlar bu videoda keseyi açtım. En pahalı alınabilen her şeyi almaya çalışacağım. Haberiniz olsun. O zaman şimdi Fabian Ruiz'in herhangi bir kartını alalım. Ben Fabi'ye yazacağım o zaman. Fabi mi yazayım? Ne yazayım? Bilemedim ki abi şimdi. Bakıyoruz. Arama diyelim bakalım çıkacak mı? Umarım çıkar. Nasıl? Bir şey söyleyeceğim. Abi bu adamın da herhangi bir kartı mı yok oyunda? Var 407 bine şimdilik Fabian Ruiz'i alacağım. Bütün oyuncuları kadroya koyacağım. Yani arkadaşlar aslında almak istediğimiz çok daha üst seviyelerdeki oyuncular ama şu anlık alamadık. Şimdi bu üç oyuncuyu da kadromuza hemen koyalım. İlk olarak Upamecano'yu aldık arkadaşlar. İkinci olarak 9,5 milyon coins'e Mandanda'mız geldi. Sıradaki oyuncumuz da Fabian Ruiz arkadaşlar. Tabi bunun daha iyi kartına teklif verdik. Umarım gelir. Upamecano'nun daha iyi kartı oyunda yok arkadaşlar. Öyle bir durum yani. Takımımıza gelelim ve oyuncularımızı kadroya yerleştirelim. Hemen bir dakika, sol değildi, sağ MO'daydı. Hemen arkadaşlar doğru düzenli bir şekilde yerleştirmek istiyorum bütün oyuncuları. Hemen geliyoruz. Buraya Fabian Ruiz yerleştireceğiz. Pozisyonu o yüzden MDO yapıyorum hızlıca. Ve Fabian Ruiz neredesin abicim? Hemen bulalım. 88'lik kartını koyduk. Daha iyisini koymak istiyorum ben. O yüzden bu durumu çözmemiz lazım. Haydi bakalım, Mandanda'yı tam haliyle, asıl haliyle yerleştiriyorum. Mandanda'yı yardırdım oraya. Ve sol stopere de Upamecano'yu koyacağız tabii ki. Nerede abi Upamecano? Burada. Daha iyisi elimde var mıdır? Yok abi, yok. Upamecano yok. Kartı yok adamın pazarda, şaka gibi. Şimdi haydi bakalım sıradaki oyunculara bakalım. Çok keyifli başlamadık yani, şöyle güzel oyuncular gelsinler. Şimdi sağ bekimi açacağım. Sağ bekimize bakalım. Haydi bakalım sağ beke kim geliyor? Yani bek oyuncusu bir tane geldi. İnanılmaz gerçekten. Pique gelmiş. Donovan Mitchell'ı alacağım. Tek bir bek oyuncusu var. Stopere stoper gelirse batarız çünkü. Yani bek oyuncusu bazen olmuyor. 3 stoperle oynuyoruz. Bekler de kadro berbat hale geliyor. O yüzden şimdi Donovan Mitchell'ı alacağım. Ve sağ stoperi seçiyoruz ve sağ stoper bir Pique daha geldi ama Meunier ile Cuadrado var.
Abi az önce Pique'yi alsam stopere sağ bek geldi. Sol beke acaba stoper gelir mi ya? Şimdi sağ bek alsam mı diye düşünüyorum şu anda. Arkadaşlar ben bir risk alacağım. Cuadrado'yu alacağım bu arada. Meunier bende var. Aslında bir dakika. Bendeki Meunier'yi kullanırsak büyük risk. Eğer Meunier silinirse yüzgen Meunier'yi silmem gerekecek. Ama ben kullanacağım ya. Meunier bendeki yüzgen falan ya arkadaşlar. Güzel olur. Meunier'yi alalım. Sol bekten de stoper istiyorum. Eğer gelmezse defans attı, battı. Ama şu an stoperi açacak mıyım? Hayır. Sol merkez orta saha yapacağım. Sol beki sonra açacağım. Oradan stoper gelmesi lazım. Ben orayı stoper olarak belirledim. Kafamda stoper gelmesi lazım oradan. Sol orta saha geliyor. Neymar geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar Neymar geldi. Bize göz kırpıyor Neymar Junior. Neymar Junior bize göz kırpıyor. Ve geldi. İşte budur abi. İşte budur. Neymar geldi. Neymar'ı şu an alıyorum sizlerle birlikte. Ve bu üç oyuncuyu da hemen pazardan alalım. Yani bir risk aldık. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte <laughs> göreceğiz arkadaşlar. Hemen arama kısmına geliyoruz. Donovan Mitchell yazıyoruz bu arada. Orada bir emirlerimde bir sürpriz var demiştim. Zaten o sürprizi birazdan göreceksiniz. Tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. Benim normal coins'imden daha az coins'im vardı zaten fark ettiyseniz bir 40-50 milyon. Onu da şimdi göreceksiniz. Donovan Mitchell'ı aldık. Hemen Meunier'ye geliyorum. Meunier arama kısmına yazıyoruz ve açılıyor Meunier. 4 milyonda Meunier. Arkadaşlar bu 4 milyon bende zaten var. Ve sıradaki oyuncumuzda bir oyuncumuz daha var. O da 105 genlik. Bakın 105 genlik Neymar ve burada arkadaşlar değeri 42 milyon 100 bin coins, hemen satın ala basıyoruz. Ve arkadaşlar emirlerime geldik. Buradan. Oha, Donovan Mitchell pazarda vardı abi. Niye alamamışız anlamadım. Burada bizim Neymar'ımız var. Ben videodan önce hazırlık yapmıştım Neymar için. Çünkü Neymar'a baktım pazarda yoktu arkadaşlar. Ve ben kesinlikle Neymar'lı bir kadro kuracaktım. Bu 105 iken Neymar'ı alacaktım kesinlikle. Çünkü pazarda çok güzel görünüyordu. Bu yüzden öncesinden hazırlığımı yaptım. Ve Neymar şu anda görmüş olduğunuz gibi Şampiyonlar Ligi kartıyla takımımıza geldi. Ve Donovan Mitchell'ı da alıyoruz. Ve ana sayfamıza geliyoruz. Meunier'yi yerleştireceğiz. Donovan Mitchell'ı yerleştireceğiz. Herkesi yerleştireceğiz arkadaşlar. Meunier böyle görünüyor bu arada bu kartı. Gerçekten bende zaten var. 44 milyon fazlasını harcadık. Yani video 300 milyonla girdik, 20 milyon harcamadık. 60 milyon harcadım ben bugün. Hadi Meunier'yi saymayın. Neymar'ı yeni aldım yani. Hemen arkadaşlar buraya da Neymar'ı koyacağım. Neymar neredesin abi? Neymar zor bulmayalım. Evet. Evet, Neymar Junior. Full boost'uyla oynamıyor ama oynuyor. Oynayacak o bir şekilde. Ve bir de arkadaşlar Donovan Mitchell'ı da alacağım. Hemen kadroda düzenleyeceğim arkadaşlar. Sol beki koydum ama kadroyu hemen zaten şimdi stoperi de açacağız, düzenleyeceğiz. Şu an bir güzelleşti kadro. Meunier Neymar'la Mandanda da zaten güzel duruyor. Fabian Ruiz'in de acilen gelmesi lazım. En pahalıdan aldık. Birisi pazara koymalı yani. Şimdi arkadaşlar 2 oyuncu açacağım. Sonra 3 oyuncu bırakacağım. Bakalım kimler gelecek. Sağ kanat açacağım şu anda. Sağ kanat gelsin bakalım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi Eden Hazard'ı almak istiyorum. Ama Hazard'ın oyunda güzel bir kartı var mı yok mu onu bilmiyorum. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar Eden Hazard var pazarda ama yok aynı zamanda. Birazdan göreceksiniz ama ben birazcık risk alıp Eden Hazard'ı alıyorum şu anda. Çünkü istedim Eden Hazard'ı. Umarım da aradığımız şeye ulaşabiliriz yani. Sol beki açıyorum şu anda ve stoper geldi. Hepsi stopermiş. Hepsi stopermiş, harika. Tamam, çok güzel yani ben sağ bekte de Pique'yi alsaydım, yani herhangi bir şekilde Pique'yi alsaydım şu an 3 stoperle oynuyormuşum. O yüzden müthiş bir seçenek yapmışız. Ake'yi hemen aldım, hemen düzenlemeye geçelim arkadaşlar böyle. Tamamdır, Ake geldi. Yani yine stoperimiz inanılmaz güçlü diyemeyeceğim ama Ake ile Eden Hazard'ı da bir alalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Sonrasına da bakacağız. Yani Ake'nin en azından 97'lik kartının olması lazım. Hemen böyle Nate yazıyorum. Nathan Ake'nin Nathan'i yazdım. Ve Nathan Ake neredesin? Buradasın. 2 milyon 930 bin coins diyor. 2 milyon 910 bine var. Çok güzel abi. Nathan Ake'yi şu anda ben aldım. Gelecek Nathan Ake. Ve bir de işte sinirimizi bozacak kısım Eden Hazard'a geliyoruz. Eden Hazard'ın pazarda kartı var ama burada görmüş olduğunuz gibi yok. <laughs> Yani koyulan yok. 10 milyon 900 bin coins vereceğim ben buraya. Ve arkadaşlar onayladık. Ve şimdi Eden Hazard'ın şu kartını da şimdilik kadroya koyacağım. Bu kartıyla oynamak zorunda kalırsak büyük patlarız. Harbi büyük patlarız yani. Ake'yi şu an alıyorum. 2 milyon 910 bin coins gayet ucuz bir fiyata aldık. Bu arada bu Fabian Ruiz'in de gelmesi lazım. Gerçekten Hazard'dan çok Fabian Ruiz'in gelmesi lazım. Hazard'ın da gelmesi lazım. Şu 100 ve 101 gelen oyuncuların gelmesi lazım. Bunun için de vaktim var. Bekleyebilirim biraz ama yani sabaha kadar da bekleyemem. Gecenin şu an 12.30'unda başladım video. 12.30'unda çekiyorum yani. Bayağı da sürecek gibi duruyor. Bakalım neler yaşayacağız. Hemen stoperimize Ake'yi koyacağız. Ve gel bakalım buraya. İşte budur abi. Ake'yi de koyduk. Çok güzel oldu. Upamecano oyunda yok maalesef. Oradan hiç medet umamıyoruz. Sol kanata da hemen Eden Hazard'ı koyuyorum ben ve sağ kanata atacağım. 100 genlik Hazard'ı en pahalıdan verdik. Gelmek zorunda yani kesinlikle. Ve şimdi sıradaki son 3 oyuncumuzu açacağız. Şu an kadroda Neymar, Meunier ve Mandanda güzel duruyor. Onun dışında böyle inanılmaz duran bir oyuncu yok. Hani Fabian'la Hazard gelse kadro bir anda uçuşa geçecek. Ama yani gelmeye de bilirler. Belki kimse de yok. Kimse belki pazara koymayacak. Belli olmaz yani. Hemen arkadaşlar sıradaki 3 oyuncumuzu açalım. Yani arkadaşlar bu kadronun kesinlikle coşması lazım. Kesinlikle coşması lazım. Neymar'ın gelmesine çok sevindim. Kurabiliyor olduk kadroyu. Hadi bakalım abi. Sol kanata geldim. Sol kanata Salah geldi. Çok iyi. Muhammed Salah geldi. Umarım bu kartı pazarda vardır. Bir de şöyle bir durum var. Sağ kanatı aldık. Böyle değiştirelim. Hazard'ın da sol orta saha kartıydı. Sağ kanat gelmesi çok güzel oldu. Sağ santrafora geldik. Sağ santraforda Owen var, Delort var, Gerrard var. Abi Owen'ın şöyle bir daha yüksek kartı var mı diye bir bakacağım. Arkadaşlar Owen'ın oyunda başka bir kartı yok. Bana şu an en mantıklısı Thuram geldi. O yüzden Thuram'ı alıyorum. Ve sol santraforu açıyoruz. Haydi abi. Sol santrafor kim geliyor? Erling Haaland. Aubameyang'la Foden da var. Ama Erling Haaland geldi. Daha iyi bir kartı var mıydı oyunda? Abi Haaland'ın da çok çok iyi bir kartını alırsak Haaland, Salah, Neymar aynı kadroda. Bir de Hazard'ın da yüzgenliği gelirse abi bir anda kadro fena coştu bu arada. Hadi abi şu oyuncuları bir kadromuza koyalım hemen hızlı bir şekilde. Haydi abi gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım en iyi kartlarını alabiliriz hepsini. Arkadaşlar pazardan bir haber var. Umarım, yani umarım demiyorum, iki oyuncuya da sevineceğim ama umarım daha da sevineceğimiz bir oyuncu gelmiştir. Umarım daha da işimize yarayacak olanı gelmiştir. Fabian Ruiz'i de istiyorum, Hazard'ı da istiyorum. İkisinden biri zaten gelmiş belli. Şimdi ilk olarak abi en basit olanını seçelim ilk olarak. Salah geldi, Haaland geldi, bir de Thuram geldi. Hemen önce bir Thuram'ı alalım arkadaşlar. Thuram ben almış mıydım zaten? Abi şu an her şeyi unuttum. Şaka mı bu? Takımıma bir bakayım. Thuram'ı ben aldım mı almadım mı? Thuram'ı almamışım. Tamam bir dakika. Hemen Thuram'ı alıyorum. Pazara geliyoruz. Thuram'ı bir alacağım. Hemen arkadaşlar buraya Tur yazıyorum ve arama diyorum. Thuram'ı sizlerle birlikte şu an evet geldi mi geldi. Thuram'ı alıyoruz. Tamam 1.880.000 coins'e var. Alıyoruz. Hızlı mı bu arada? Thuram hızlı olsun abi. Hızlıysan yeterli. Bir de pas atabil. Pasın bir tık düşük. Şutun iyi. Hızlın iyi. Sağ ayağını kullanıyorsun. Tamam abi ben seni kullanacağım. Güzel kullanacağım ben seni. Merak etme. Şimdi Salah yazacağım buraya. Muhammed Salah yazıyoruz. Ve arkadaşlar 44 milyon ve 46 milyona var Muhammed Salah. En pahalısı en iyisini aldım. Arkadaşlar en iyisini aldım Muhammed Salah'ın. Bakın Haaland, Neymar, Salah. Ve hepsinin en iyi halleri eğer birisi daha gelirse tabii. Hazard gelmiş bir yüzgen. Uf, abi harika görünüyor. Thuram'ı da al. Salah'ı da al. Abi Fabian Ruiz de gelirse kadro var ya, tarihte kurduğumuz en iyi kadro olacak. Bir kişi koysa bize gelecek. Bir kişi koysa bize gelecek. Daha bir oyuncuya girmedim heyecanı kaçmasın diye. Yani çok güzel olacak ama. Hemen buraya bir arkadaşlar Muhammed Salah'ı koyuyorum. Üf. Öf be. Manchester City'ye de attı golünü zaten. Hak etti de gayet gelmeyi. Thuram'ı da buraya koyuyorum. Ve Eden Hazard'ı da koyacağım. Ve kadro kaç gün oldu bu arada? 108 yani. Bu arada gen kapışması da yapabiliriz ha. Gen rekoru da kırabiliriz yani. Sol orta sahalar erkenden çıkar mı? Önce santraforlar neden çıkar abi? Sol orta sahalar gelsin bakalım. Eden Hazard 100 gen. İşte budur ve bakıyoruz. 108 gen 26 kim ya? O kadar değişiklik yaptık hala 108 gen. Ama harbi dehşet draft oluyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bu arada güzel oldu kadro. Vallahi güzelleşti. Sadece kimyamız sıfır. Yok yani kimya yok. Fabian Ruiz gelse PSG bağlantısı bile yapacaklar burada ama yok ya abi adam gelmiyor yani inanılmaz.
Ama bir dünya karması oldu yani bu takım. Donovan Mitchell, Upamecano iyi oynuyor bu arada. Meunier de çok iyi oyuncu. Ake de Manchester City'nin en iyi yani kadrosunda rotasyonda da olsa sürekli lazım olup oynuyor. Donovan Mitchell bir sırıtabilir ama sol bek için yeterli. Sonra Neymar, Fabian Ruiz ikisi de PSG'de banko oynayan oyuncular neredeyse. Salah, Eden Hazard'ın bir prime hali olsun. Thuram da gol atıyor bayağı. Bir de şimdi gelecek Erling Haaland. Yani Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir yarı finaldir bilmem nedir yapabilir bu kadro. Ben size söyleyeyim. Gerçekten Haaland da geliyor. Bir de Haaland, Salah ve Neymar aynı takımda arkadaşlar. Defans hattı da böyle inanılmaz kötü değil. Hadi bu kart olsun pazarda ne olur. Hadi Haaland, seni çok seviyorum. En sevdiğim futbolcu değil misin, öyle misin bilmiyorum şu an ama hadi Haaland. Var 36.6'ya da bir de Erling Haaland aldık. Bakın videoda Ronaldo da yok. Videoda Messi de yok ki haftaya Messi ile Ronaldo oyuna gelirse sıradaki fotoğraflardan birinde onların en yüksek kartlarıyla kadro kuracağım bu arada. Ama işte gelirse tabii. Pazara geliyoruz. Bu arada arkadaşlar 200 milyonluk kadro oldu. 181 kalmış şu anda. Ve benim videoya başlamadan önce 340 milyonum vardı. 200 milyon coinslik destansı bir kadro. 112 gen 38 kim yani Neymar'ı ben arkadaşlar videodan önce pazarda baktım, Neymar gelirse alamayız diye hemen aldım Neymar'ı. Çünkü Neymar'ı almak çok istiyordum. Kesinlikle Neymar'la bir kadro kuracaktım. O yüzden de bunu yaptım. Bu arada becerisi böyle toplu yükselen oyuncu var mı abi? Birkaç tane olan. Hazard'la Neymar'ın aynıymış. Yükselt abi. Vallahi coinsler feda olsun. Videoya 200 milyon dedik. Bari hakkını verelim. Uzaktan şut o kadar da abartma abi. Şimdi uzaktan boost'u bu kadar yükseltmeye gerek yok. Elimdeki şutlardan bilmem Haaland'ı yükseltsem mi ya? Arkadaşlar Haaland'a ben bile 1 milyon 250 bin coins verdim şu anda. Bir de size şöyle bir sürpriz yapsam mı? Benim puanlarım var ya. Kadrodaki en iyi iki oyuncuya bir yükseltme mi yapsak acaba ya? Öyle bir şey düşünüyorum. Video için yapacağım, sonra videodan sonra geri alacağım. Mesela Lenglet'den yapsak mı acaba? Lenglet'den Haaland'a. Üçgen yükseltme. Manyak olmaz mı ya? Ne kadar puan istiyor? Bir dakika, derece seviyeye aktar diyelim. Haaland'a bir girelim arkadaşlar. 284 puancık istiyor aslında. Vallahi hiçbir şey değil. Yükselt ya. Ben Lenglet'e geri aktarırım sonra bunu. Haaland'a bastım arkadaşlar. 106 gen Haaland oldu. 106 gen. İnanılmaz oldu gerçekten. Gerçekten inanılmaz. Bir de Neymar'ı da mı yükseltsem? Neymar'ı da yükselteceğim. Bir de bu oyuncuların silinmemesi <laughs> lazım zaten. Yani oyuncular silinirse de büyük sıkıntı. O zaman bir de Rashford'dan da Neymar'ı 110 yapalım ya. Vallahi 110 Neymar çok güzel olur arkadaşlar. Neymar'ı 110 yapacağım. Varane'dan aktaralım. Arkadaşlar 5 gen birden ne yapacağız öyle? 760 puan tek bir maç oynamak için 110 gen Neymar yaptım şu anda. 110 gen. Video için hızlanma 100, 153 top kontrolü falan oldu. Bunlar ne? Bunlar ne özellikler böyle?
Abi şaka mı bu? Ben ne yapıyorum şu anda? Çok fena şeyler yaptık. Ve maçımıza artık girebiliriz. Haaland'a 106, Neymar'a 110 yaptık. İlk 110 Neymar yani şu anda bence yani yoktur aranızda herhalde değil mi? Neymar 110. Yani buradan Fabian Ruiz'in parasını geri alabilirim. Bayağı da bir harcama yaptık arkadaşlar. Ya bunları da geri topla. Bunlar zaten satılmayacak belli. Hemen ana sayfaya geliyorum arkadaşlar. Takımıma giriyorum tekrardan. Ve 114 iken 38 kimya. Maalesef kimyayı yükseltemedik ama rating bayağı yüksek. Hatta 58 yaptık. Okey abi, 58 de iyidir. Şöyle değiştirirsek ne oluyor? 58'de kalıyor. Hadi bakalım ikinci yarı böyle bir santrafora falan atabiliriz belki Neymar'ı. Teke tekimize gireceğiz. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Eğer maçı yenilirsek bütün oyuncuları çarka koyuyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir risk. Herkes 40 milyon ya. 40 milyonluk 3-4 tane oyuncu var. Oyna diyoruz ve rakibimiz bulunacak ve ben teke tekte çok yüksek kupalardayım abi. Gerçekten. 110 Neymar'ın çok iş yapması lazım. Hücuma çıkması lazım. Bir de merkez orta sahada oynuyor. İkinci yarı santrafor'a onu atıp Haaland'la beraber santrafor <laughs> oynatabilirim yani. Gerçekten bilmiyorum. Atağımız daha iyi, orta sahamız daha kötü, defansımız aynı. Ama bu kadar dengeli bir rakip olamazdı. Yani reytingler tamamen aynı neredeyse. Oyuncular sahaya çıkıyor şu anda. Ve rakibimizin takımı gelecek ekrana. Uf abi bunda da Haaland var. Ama bizim Haaland'ımız 106, benim Neymar'ım 110. Bakalım neler yapacağız. Mükemmel bir kadro kurduk. Bence coşabiliriz arkadaşlar. Net bir şekilde coşabiliriz. Hadi Haaland, hadi Neymar. Neymar'la Haaland'la ikisiyle de ilk defa oynayacağım. Hadi beyler, hadi çocuklar gösterin gücünüzü ya. Vallahi çok iyi oynayabilirsiniz siz. Ben size güveniyorum. Hadi oğlum yaparsınız. Gel Neymar al topu oğlum bak. Gol yemeyin. Vallahi beraberlik bile çok büyük sıkıntı. Neymar aldı. Haaland gidiyor. Haaland gitti. Haaland koy fiziğini ya. Neymar al topu tekrar ver önüne. Çok güzel Eden Hazard. Eden Hazard. Bir daha Haaland'a. Haaland çekti. Haaland şut. Erling Haaland. Gelin diyor ya. Gelin abi. Gelin ya. Oynanmasına ne gerek vardı ki bu maçın zaten. Rakip de Haaland varsa bizde de var. Hazard'ın asistinde Haaland mükemmel bir şekilde tam 90 astı. 1-0 öndeyiz. Rahatlama geldi bir bana ama iki fark falan yapmamız lazım. Beraberlikte çok büyük sıkıntı. Kesinlikle maçtan kopmamam lazım. Rakibin de müthiş oyuncuları var çünkü. Ama bu fena geliyor. Haaland da mükemmel kaçırdı ve... Oh. Abi çok korktum. Oo, abi bu adam iyi oynuyor bu arada. Ya abi rakip ne güzel adam kaçırıyor ya. Mandanda tut. Abi Saka attı bir de. Fut Draft'ta Saka'yı da istiyordum ben. <laughs> Ben bu adamı da istiyordum. Sağ kanatta bir Saka olsa şu an. Gerçi Salah var. Daha Salah'ı kullanmadık biz. Abi fena fenayız. Yani çok saçma bir maç oluyor şu anda. Güzel maç oluyor ama ben çok riskli durumlardayım. Fena oynuyor. Valla gerçekten topu almam lazım şu an. Upamecano mükemmel müdahale. Yapma hocam. Mandanda. Abi bu kadar gelememesi lazım rakibin. Ne yapıyorsunuz? Top zaten bendeydi. Sen neyin faulünü veriyorsun? Şimdi rakip alacak topu. Ya gerçekten inanılmaz bu oyun. Ya bir şaka mı? Pasa bastım. Pasa vallahi bastım. Haaland atama onu. Mandanda kurtardı. Girmesin. Direkten döndü. Hayır ya. Hayır ya. Abi şaka mı bu ya?
Ya inanılmaz gerçekten, ben orada pasa bastım arkadaşlar. Videoyu geri sarın bakın, pasa basıyorum ben orada. Çok güzel orta aç abi. Şu bastığım anda şu ortaları açın, şaka mı bu adamlar ya? O basıyorum 20 dakika sonra ortayı açmaya çalışıyor. Neymar indir, Haaland vur. Haaland kaleci kurtardı. Ben Neymar'ı santrafora atıyorum abi. Vallahi geliyor Haaland'la. Haaland'la geliyor Mandanda, tut topu. Arkadaşlar 3 oldu. Ya kaleciyi maleciyi açtık bir de, ne yapıyoruz abi biz ya? Saçma sapan bir şekilde 88'lik bir oyuncu, birisi de stoperde 80'lik bir oyuncu olsun, diğerleri dünya yıldızı olunca bakın böyle oluyor. Şimdi çarka gideceğiz. Gelen oyuncuyu da silmek zorundayım ya. Yani gerçekten kim gelirse gelsin sileceğim. 40 milyon gidebilir. Gen yükseltme yapacaktık biz daha ya. Bir de Joker hakkım da yok abi, şaka gibi ya. Yani gerçekten berabere bile kalamadığımız için Joker hakkım da yok. Ve ilk gol attığımda çok mutluydum ya. <laughs> Gerçekten çok mutluydum. Of. Çok güzel bir kadroydu. Keyif aldım ama yani şu an beni çok sevindirecek tek şey şu olur. Yani Mitchell, Upamecano hak etti silinmeyi. Upamecano gelsin, Fabian Ruiz gelsin. Ne olur bunlar hak etti abi silinmeyi. Mandanda da gelsin, yemin ederim çok gönül rahatlığıyla silerim. Mandanda da hak etti ya. Hadi bakalım kimler gelecek. Arkadaşlar geldik. 82 Upamecano, 101 Mandanda, 100 Hazard, 100 Salah, 88 Fabian falan bilmem ne derken 106 Haaland, 110 Neymar falan var. Çeviriyoruz çarkımızı. Ne geleceğini hiç bilmiyorum. Bakamıyorum şu anda arkadaşlar. Kesinlikle bakmak istemiyorum. Yani görmüyorum şu an hiçbir şekilde. Ne olur ne oluyor. Neymar! Abi yani ölecektim korkudan. Ne oluyor dedim ya. Neymar da duracak sandım. En kötüsü olacak ya, en iyisi oldu. Upamecano geldi. Mandanda da gelebilirdi. Yemin ediyorum Mandanda'yı daha çok silmek istiyorum şu an neredeyse yani. Ama neyse. Of, şu an çok mutluyum. Tamam, keyifli bir kadro kurduk. Keyifli bir maç oynadık. Sinir bozucu kısımları olsa da. Ve zararımız çok olmayacak. Upamecano gidecek. Oyunculardan sadece satamazsak zarar ederiz ama olsun, ondan da bir şey olmaz. Hadi abi kadromuza tekrardan girip Upamecano'yu silelim. Arkadaşlar önce Upamecano'yu kadrodan çıkarıyorum. Varane'ı koy abi yerine. Yemin ediyorum çok daha güzel görünür ya. Varane olsaydı vallahi belki de ben 4-1 yenerdim. O kadar fark etti ki bu arada maçı yok eden adam Upamecano'ydu kesinlikle. Ana kadromdan birine Upamecano'yu basalım. Sonrasında yükseltmesini yaparız zaten. Kadroda kesin kalma ihtimali olan, yüksek olan kimler var diye bakıyorum. Roberto Carlos kesin kalır herhalde. O yüzden buraya bir Upamecano. Zaten stoper değil mi? Aynen zaten stoper. Şöyle 82 rating yazalım abi şuraya. Abi nasıl yani? Heh, Upamecano çalıştır diyelim. Evet arkadaşlar, burada o zaman videomuzun sonuna geldik. Upamecano'muzu da sildik. Yani güzel bir video oldu. Ben fotoğraflarda daha çok kazanmak istiyorum. O yüzden daha iyi kadrolar kurmamız lazım ya da daha düzgün, yani daha böyle dünyaya, yani şimdi Galatasaray gibi değil de Hani Galatasaray yaptı ya, böyle dünya yıldızları var ama böyle bir iki oyuncusu çok kötü olduğu için maç kaybediyor falan ya da böyle bir düzen olmadığı için. Biz de aynı Galatasaray gibiyiz. Yani Haaland, Salah, Hazard, Neymar ama düzen sıkıntı. İşte buradan Okan Buruk'un halini çok iyi anladım şu anda. Büyük sıkıntıymış hocam gerçekten. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.